Korkmayın diye Kur'an-ı Azimuşşan'da iman ehline merhametinden Cenab-ı Rabbul Alemin Celle Celaluhu iman edenleri, hayırlı, faydalı işler işleyenleri, imanlarında samimi, yaptığı işlerde de halis niyetle yapanları, tövbe edenleri, günah işlemiş, tövbe etmiş, sonra bir daha tövbeden sonra eski hayatına dönmeyenleri, tövbe etmiş, eski hayatına dönmemiş. Adam zenginmiş ve dağınık bir hayat yaşıyormuş, fakir düşmüş, tövbe etmiş. E şimdi hacca gidemiyor, parası yok. Ne olacak? Ya abicim sen okunan ezan, farz namaz kıldın mı? Sen ne yapacaksın? Sen sana bak. Ya sen sana bak, kendine bak. Onun terazisini kuracak olan, onu hesaba çekecek olan Hazreti Allah Celle Celaluhu. O yaptıklarından, yapmadıklarından sorumlu olacak iken sen de yaptıklarından ve yapmadıklarından sorumlu olacaksın. Kimse kimsenin hesabını tutmakla mükellef değil. Adama bak ya, nasıl namaz kılıyor? Nasıl kılıyor? Hızlı kılıyor. E sen yavaş kıl. Sen yavaş kıl, ne olmuş? Hızlı namaz kılmak hiç namaz kılmamaktan iyi he? O onun sorunu. Ona onu hatırlatacak olan, o namazı ona hatırlatan, o namazı kılmasının ilhamını ona veren, onun düzelteceği duyguyu da ona verecek hocam yahu. Ben şu ayeti bilirim. Hepsini yani tabi Kur'an-ı Kerim'i elhamdülillah hatmettik hamdolsun. Kul nehbitu cemi'a. Allahu Teala şeytan-ı laine Adem babamız ve Havva annemize hitap ediyor. Kul nehbitu cemi'a. Birbirinize düşmanlar olarak yeryüzüne inin dendi. Fe imma ye'tiyenneküm minni hüden. Bilin ki dünya hayatında kendi halinize bırakılmış değilsiniz. Evet, bir gezegene indiniz, dünya denilen bir yere.
Şaşırıp kalmayacaksınız. Fe imma ye'tiyenneküm minni hüden. Bilin ki benden size bir hidayet erişecek. Mutlaka size neyi nasıl yapacağınızı bildireceğim. Nasıl bildiriyor? Peygamberlerle. Değil mi? Fe imma ye'tiyenneküm minni hüden. Benden size bir hidayet gelecek. Erişecek. Femen tebi'a hüdaye. Kim o hidayete tabi olursa, gönlüne düşen duyguya, iyilik yapma, güzellik yapma duygusuna. Ya. Kim o hidayetin peşine düşer, tabi olursa, femen tebi'a hudaye fela havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar için dünya ahiret hayatlarında korku, elem, endişe, hüzün yoktur. Korku, endişe, elem, hüzün yoktur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sabah namazına kalktığında, sabah namazını kıldığında, öğlen namazı için de bir kolaylık vermesini Allah'tan dile. Zekatını verdiğinde, haccına gittiğinde, orucunu tuttuğunda bir sonraki seferi iste. İyilik yaptığında, bir gönül aldığında, bir hizmet sunduğunda bir dahaki sonraki seferi iste ve bekle.